Veterinerden geldik. Mamalarımızı yedi. Şimdi çok korktu. Birazcık e, onu sakinleştirmek için ciğer verdim ve çok mutlu. Hemen geçti korkusu. E, evcil hayvanları mutlu etmek bu kadar kolay. Çocukları mutlu etmek kadar kolay. Çocuklar da öyledir ya. Ufacık basit e, bir hediye onları nasıl mutlu eder? Sanki dünyaları bağışlamışsın gibi. Ve insanlar bir anda gözlerinde devasa olurlar. Ufacık bir sesleniş, ufacık güzel bir ses tonu. Basit bir yaprak bile, bir çiçek bile onları çok mutlu ediyor. Evcil hayvanlar da öyle. Ayağındaki e, yaralanma ciddi, çevresel kaynaklı olabilir dedi. Onun için şöyle bir hmm, sprey verdi. Ve bu sprey iyi bir spreymiş. E, Green Zen F ismi ve şeymiş, bitkisel. Şap ve mantara son diyor. E, dezenfeksiyon sırasında eldiven, koruyucu maske kullanılmalıdır. E, hidrojen peroksit, gliserin, gümüş kolloid e, ve oksijenden oluşuyormuş H iki O. E, bitki göremedim içerisinde ama herhalde gümüş suyu ve gliserin. Yani gliserin E vitamini besliyor cildi. Hmm. Yeni nesil ekolojik dezenfektandır. Bakteri, virüs, mantar, amip, alg ve bakteri sporları üzerinde etkilidir. Yüksek düzeyde dezenfeksiyon sağlar. Biyolojik olarak yıkımlanır. yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz oranında su ve oksijene ayrışır. Kalıntı bırakmaz. Bu çok önemli. Yani bir şeyleri kullanıyoruz ama gerisinde kalıntı kalıyor. Mesela bir yüzeyi görüyoruz, temiz, hijyenik görünüyor. Ama gerçekten temiz mi acaba? Mesela bir sürü deterjanı döktük, boca ettik. Evet, orası temizlendi. Yani kirler uzaklaştı. Ama temiz mi? Hayır. Bu sefer kimyasal kirlilik başladı. Ve o döktüğümüz deterjanlar suya karıştı. Toprağa karıştı, denizlere karıştı, göllere, akarsulara, okyanuslara ve nihayet gıdamız olan balıklara karıştı. Yani ekosisteme zarar. Kalıntı bırakmaması çok önemli ve etik. Yani bu e, ilacı üreten firmanın etik değeridir. Kalıntı bırakmayan ürün geliştirmek. Bu amaçla da çok iyi. Güvenle kullanılır. Tatsız, kokusuz ve renksizdir. Artı doksan beşe kadar sıcaklıklarda etkinliğini konur, korur. Geniş pH aralığında çalışır.
Biyofilm tabakası üzerinde etkilidir. I S O dokuz bin bir iki bin sekiz kalite yönetim sistemi doğrultusunda üretilmektedir. Yani bu sertifikalandırmalar ve I S O e, belgelerini almak zor diye biliyorum. Gerçekten iyi ürünler bu sertifikaları alabiliyor. İşte bunu verdi. Bir de antibiyotik verdi. Şu iki tane de iğne yaptı. Üç tane. Onları kullanacağız ve bakacağız nasıl olacak durumu. Sonra inşallah kızım iyi olacak. Değil mi annesinin bir tanesi? Ama en önemlisi güvenli bir çevre. Etrafta onların yaralanabileceği, e, kesici aletler, araçlar olmamalı.